Herkese merhabalar. TapirCast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Teknolojinin Devinimi televizyon serimize televizyonun teknik altyapısını anlatarak devam ediyoruz. Öncelikle televizyonun icadının ardındaki ilham kaynaklarını, öncelikli hedeflerini ve temel işleyiş amacını ele alıyoruz. Ardından görüntünün ekrandaki hayat bulma sürecine yönelik altyapı ve kullanılan teknolojilere derinlemesine bakıyoruz. Son olarak televizyonun tarihinde sadece görüntüyle sınırlı olan ilk döneminden daha sonra entegre edilen sesin senkronizasyon zorluklarına ve bu zorlukların nasıl aşıldığına değiniyoruz. Keyifli dinlemeler. Serhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Teknolojinin Devinimi serisinde televizyon bölümlerini çekmeye devam ediyoruz. En son tarihsel gelişimde ta Gılgamış Destanı'na kadar gidip günümüze kadar, hatta geleceğe kadar değinmiştik ve bu tarihsel gelişim içerisinde teknik detaylara da ufak ufak değinmiştik zaten. Bu noktada bugün çekeceğimiz podcast'imiz de zaten teknik detaylara ineceğiz. Televizyon teknolojisini mümkün kılan şeyler nelerdi? Hangi teknolojiler altyapısında vardı? Hatta bunun dışından bahsetmiştik. Sadece bu televizyon kutusunun içerisi değil, televizyona dışarıdan gelen işte yayıncılıktan bahsetmiştik. Bu gibi teknolojilerden bugün bahsedeceğiz. Ayrıntılarına girmeye çalışacağız. Bu noktada benim ilk size sormak istediğim şey aslında televizyon teknolojisi ilk çıktığı zaman televizyondan ne bekleniyordu? Hangi motivasyonla çıktı? Ne amaçla çıktı? Televizyonun ilk çıktığı zamanki olmazsa olmazları nelerdi?
Öncelikle beni platforma burada yeni mekanınızda davet ettiğiniz için bir kere daha teşekkür ederim Mücahit. Şimdi bu soru podcast serisini sizin benimle konuştuğunuz zamandaki o plana bakarak cevap vermek istiyorum. Çünkü sorunun teknik ciheti zaten ortada ama e, teknik kısmından senin sorun o noktada çok güzel bir yere değiniyor. Ayıramadığımız, teknik olmayan, biraz daha işte sosyal, biraz daha kültürel etkileri de olacağı için ileride de konuşuruz onu. Bir bakış açısıyla yanıtlanması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bu noktada ilk çıkan o televizyon kutusu icat edilmiş, öyle diyelim. Beklentisi takdir edersiniz ki uzaktaki, her zaman da söylediğimiz gibi bir görüntünün elektrik marifetiyle, elektrik vasıtasıyla yayın teknolojileri kullanılarak sonuçta bir kablosuz haberleşme de olacak arada, öyle düşünüyoruz. Evlerin içerisine gelmesi ya da bir takım ofislerde bunun gösterilmesi. Şimdi bu beklenti nereden ortaya çıkıyor diye baktığımızda tarihsel gelişiminde zaten daha önce de konuştuğumuz üzere telgraf ve faks cihazlarının da yaptığı ama bir takım yetersizlikler yüzünden ya bu neden yok diye insanların bir taraftan da kendilerini bu yöne doğru yönlendirdikleri bir olgu görüyoruz ki ben burada şahsım adına şu yorumu yapmak durumundayım. Muhtemelen ilk ortaya çıkarken insanların aklında ya bunu başarmak tabii ki vardır yani. Bunu da yapalım tam olsun gibi ama ya bir taraftan bunun özellikle habercilikle ilgili bir yerden bir yere haber ulaştırmayla alakalı ve bunu olabildiğince hızlı ulaştırmayla alakalı bir kaygı var. Ben buna şöyle örnek vermek istiyorum Mücahit. Bu gerçekten çok ilginç bir şey. Muhtemelen sizler bunu çok az yaşamış ya da belki de hiç yaşamamış nesilsiniz. Ben ise bunu sonuna kadar yaşamış, belki de son neslin bir bireyiyim. Şimdi bizim zamanımızda şu vardı. Tabii ki televizyon var, teletext var, hatta onu da konuşuruz. Yani bunlar var.
Gelme zamanları tartışmalı ama çocukluğumda bunlar yok. Yani yalnızca bir televizyondan bahsediyoruz. Televizyonda bir şey var. İşte akşam sekizde açılıyor. Haberler oluyor. Şu var, bu var. Şimdi bu yokken ya da televizyonu evde olmayan insanlar için, hani bunu hatırlatalım dinleyicilerimize, gazete diye bir haberleşme teknolojisinden bahsediyorsun ve gazete en iyi haliyle son baskı bile olsa sana olayın gerçekleşmesinden sekiz on saat sonra, o da en erken gidip gazetede bulursan aldığın bir şey. Şimdi buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle telgraf, işte Birinci Dünya Savaşı söz konusu olduğunda nelere muktedir olduğu görüldü. Yani bir işte birliğin bir başka birlikle nasıl haberleştiği, bunu nasıl hızlıca yapabildiği, bunu mesajları nasıl aktarabildiği görüldü. İki, e bir taraftan da bunu habercilik olarak kullanan bir grup insan vardı yani. Çok açık işte röportaj yapan ya da muhabir kimse oradaki olayı fiziksel olarak orada olamayan ama bir şekilde gazeteye ya da işte ilgili haber ofisine aktaran insanlar vardı. İşte burada elektriğin marifeti ortaya çıkıyor. Yani elektrik ya da elektromekanik sistemler ya da elektromanyetik sistemler. Yani demek ki burada bir hız kaygısı var. Yani dolayısıyla televizyondan ne bekliyoruz sorusunun yanıtı benim bu tırnak içerisinde ilk evvela haber alma noktasındaki boyutumu artırması lazım. Görsel olarak da bir şeyler veriyor olması lazım. Sonuçta herkesin evinde telgraf yok. En iyi ihtimalle gazeteden bahsediyoruz. İkincisi ise yine bana sorulursa bunu yapabiliyorsanız eğer başka şeyleri de yapabilmemin önünü açması. Örnek veriyorum. Ben Dünya Kupası'nı Amerika teknolojisiyle düşünelim. Amerika'nın olduğu yer üzerinden düşünelim. Onlar için de işte N F L oluyor. Benim için Dünya Kupası ya da işte bir boks maçını o anda canlı bir şekilde görebilmek, ona tanıklık etmek, ona şahitlik etmek gibi yan ürünleri de olabilen bir şey. Çünkü adı üzerinde eğer bunu başarabiliyorsanız o anda dünyanın bir köşesinde olan bir şeyi evinizde oturduğunuz yerden görme lüksü. Yani dolayısıyla bana sorarsan hızlı bir giriş olması açısından televizyon ilk çıktığında bilim insanlarının bunu bir beklentiyle yapıp yapmadığını bilmiyoruz tabii ama böyle bir kutudan insanların beklentisinin bu olması gerekir. Çok hızlı bir şekilde habere ulaşmak ve bu haberin boyutunu artırmak. Yani görselliği olabildiğince hızlı bir şekilde elde edebilmek olsa gerek diye düşünüyorum Mücahit.
Hocam bu teknolojinin çıkışında aslında sizin de söylemiş olduğunuz gibi görsellik en ön planda ve bahsettiğimiz gibi öncelerden görüntünün olup sesin olmadığı zamanlardan bahsediyoruz. Şimdi ses tarafına gelmeden önce ben görüntünün bu noktada nasıl oluşturulduğunu, bunun arkasındaki teknolojiyi tabii biliyoruz, içerisinde işte katot ışın tüpleri vesaireler kullanılıyor. Tam olarak buradaki cam teknolojisi ki yine bahsetmiştik, cam üfleme teknikleri, hatta bilimsel cam üfleme adı altında birçok tekniklerle bu televizyon teknolojisinin altyapısı aslında oluşturuluyor ki televizyonu mümkün kılan teknolojilerden bir tanesi de bu cam üfleme yöntemleri. Bu noktada size yöneltmek istediğim soru aslında bu cam üfleme yöntemlerini mümkün kılan, o zamanlarda hatta simyaya kadar gitmiştik. Simya zamanlarından itibaren bugünlere gelen televizyondaki cam görüntüyü bize sağlayan şeyin tam olarak altyapısında neler var?
Önce şöyle başlayalım. Daha önce de konuşmuştuk. Televizyon bir haberleşme uç birimi olarak düşünüldüğünde arkasında koskoca bir yayın sisteminin ve bu mesajın, bu işaretin bize ulaştırılmasını sağlayan bir altyapının olduğunu kabul etmek zorundayız. Yani evimizde bir kutu var ve hiçbir yayın yoksa televizyon bir süs cihazı olarak Değerlendirilebilir ama televizyonu televizyon yapan şey bu arkadaki yayın mekanizması diyelim, onu daha sonra değiniriz ama bu varsa televizyon şöyle çalışıyor. Yayın adını verdiğimiz elektromanyetik, ki bugün bu olmak zorunda bile değil. Kablolu televizyondan gelen işaret bir elektromanyetik işaret değil ama yani kabaca televizyonun içerisine bir elektriksel işaret girdiğinde olan şu. Öncelikle işte ilk icat edilmiş sürümlerinden buraya almaya çalışıyorum. Çünkü orada da farklı teknikler var. Sen de işte katot ışın tüpü dediğin için oraya gideceğim ve cam üflemeyle bağlantısını burada sağlamaya çalışıyorum. Özellikle şunu yapmaya çalışıyor. Oradan gelen işaret arka tarafa, yani bizim ekran dediğimiz kullanıcıların oturduğu yere, görüntünün oluşacağı yere doğru belli bir elektriksel işaretin kuvvetlendirilmesiyle, bu kuvvetlendirmek çok şart. İki nedenden ötürü şart. Birincisi, gelen yayın işaretinin çok kuvvetli gelmesini beklemiyoruz. Yani zaten uzaktan geliyordur. Kabloyla gelse bile çok zayıf geliyordur. Çok kuvvetli işareti kimse zaten başka nedenlerle de göndermek istemez. Güç kaybı yüzünden. Bir defa gelen işaret oldukça zayıf geliyor. Neye göre zayıf? Görüntüyü oluşturan işarete göre çok zayıf. Peki neden böyle bir kuvvetlendirme söz konusu? Televizyon ilk çıktığı zamanlar, işte ilk icadın olduğu zamanlarda bizim görüntüyü oluşturabilmek için biraz önce değindiğim görüntünün nasıl oluştuğuna dair bir ön bilgiye ihtiyacımız var. Çünkü ona göre oluşturulacak arka tarafta görüntü. Dolayısıyla burada bir dinleyenlerimiz için bir parantez açmamız lazım. Birazdan geri geleceğiz oraya. Televizyonda görüntünün oluşturulma yöntemi, görüntünün verici tarafta oluşturulma yönteminin simetriği olmak zorunda. Birazdan açıklayacağımız nedenlerle. Dolayısıyla müsaade edersen önce oraya gidelim. Onu zaten daha önce de konuşmuştuk ama yine de tekrar edelim. Bir sahnenin bir kamera vasıtasıyla, artık bu sözcükleri kullanabiliriz. Kamera vasıtasıyla elektriksel bir işarete dönüşmesi yönteminden söz etmemiz lazım önce. Burada ilk televizyon ilk icat olduğunda o icada giden yolda bu bakış açısıyla bakan bilim insanlarının ya da bu konuya gönül vermiş mühendislerin arzusu şu: ben bir görüntüyü nasıl olur da bir noktadan bir başka noktaya taşırım? Şimdi bunu zaten daha önce de konuşmuştuk. İşte Magic Lantern adı verilen işte sihirli kutulardan, şuradan buradan fiziksel olarak aynı yerde bunu kabaca aynalarla ya da bir takım optik cihazlarla yapabiliyoruz. Ancak sözünü ettiğimiz mesafelerin olabildiğince büyük olmasından, ışığın bile doğrudan gidemeyeceği mesafelere varmasını istediğimiz zaman o zaman karşımıza şu problem çıkıyor. Ben bir görseli, bir sahneyi nasıl olur da uzaklara iletilebilecek bir enerji formuna dönüştürürüm? İşte karşımıza burada elektrik çıkıyor. Elektrik burada karşımıza çok önceden beri çıkıyor. Elektriğin bir yerlere, çok uzak yerlere bilgi taşımasını telgraftan biliyoruz, fakstan biliyoruz çünkü. Yani bu noktada yeni bir maceraya atılmamış bilim insanları elektriğin bu kudretini, bu marifetini kullanıp nasıl yaparız diye düşünürlerken o zaman şu gündeme geliyor. Madem elektrik bir enerji formu ve çok uzaklara işte kablolar vasıtasıyla ya da işte elektromanyetik olarak da olabilir taşınabiliyor. O zaman benim ilk yapmam gereken şey sahne dediğimiz, yani görsel dediğimiz şeyin elektriksel işarete nasıl dönüştürüleceği olmalı. Dikkat ederseniz hatırlatmak açısından söylüyorum. Hala verici taraftayız. Televizyona gelemedik, alıcı tarafa gelemedik çünkü bunu mekanizmasını anlamamız lazım. Şimdi bu noktada karşımıza şu çıkıyor. Ben o zaman ilk yapmam gereken şey bir görselin, yani sahnenin bir parçasının bir elektriksel sinyale dönüşmesini sağlamak. Burada da en basit yöntem ne olsa gerek? E, herkesin aklına gelen orada bir görüntü var mı? İletmeye değer bir görsel var mı? Ya da yok mu? Yoksa bir şey iletmeye gerek yok. Varsa neyse onu gönderirize geliyor. Şimdi bu da var yok bakış açısı. Bir grup insan buna kafa yorarken ilginçtir. Özellikle deniz altından giden, okyanusun altından Amerika İngiltere'ye bağlamaya çalışan iletim hatları, telgraf kabloları, işte telex kabloları, fax kabloları ne diyorsak üzerinde çalışırlarken denizaltılar için yapılan bir çalışmada selenyumun gün ışığı altında elektriği değişik biçimlerde ilettiği, günün değişik saatlerinde değişik biçimde ilettiği görülüyor. Şimdi bu ne alakası var diyeceksiniz. Demek ki optik işaretin varlığı, yani ışığın varlığı bir kimyasal üzerinde, kimyasal diyorum ama yani bir element aslında, selenyumdan söz ediyoruz o gün için. Selenyumun üzerine düştüğünde selenyumun elektriksel akımının şiddetini değiştirdiğini gözlemiş insanlar. Hatta bununla ilgili makale açıklamaları koyarsınız. Şimdi bu az önce sözünü ettiğimiz var yok ilkesinin sıfırıncı adımı. Yani üzerine ışık düşen bir şeyde ve ışık düşmediği zaman da neyse o, bugün için selenyum bu, bir fark var. Yani bir ayrım var. Yani bir işaret oluşuyor. Bu çok önemli bir şey. Hemen bu rapor ediliyor. Buna insanlar hemen kafa yoruyorlar ama ikinci problemi çözmüyor bu. Evet, sahnenin ne kadarını acaba alıp da bir işarete dönüştüreceğiz? Bu çok karmaşık bir problem. O yüzden sahnenin küçük bir bölümünü önce bir işarete dönüştürelim. Sonra sahnenin küçük bir başka bölümünü dönüştürelim ve bunları bir sırayla aynı telegrafta olduğu gibi, faksta olduğu gibi sırayla iletelim. Öyle değil mi? Aklımıza gelen yöntem bu. Ama burada karşımıza hangi problem çıkıyor? E ben bunu ne kadar hızlı yapmam lazım ki? Şimdi televizyona geçebiliriz yavaş yavaş. Televizyonda beni seyredecek olan kişi anlamlı bir görüntü görsün ve olayları olduğu gibi görebilsin. Yani kimse ileri giden bir arabanın geri gittiğini görmek istemez. Kimse bir arabanın A noktasından B noktasına iki saniye gittiği bir yerde üç saatte o sahneyi görmek istemez. Yani bunların birbirleriyle olabildiğince eş zamanlı olmasını da sağlamam gerekiyor. Demek ki az önceki bakış açısıyla ben sahnenin küçük bir bölümünü sırayla aynı sahnenin yanındaki küçük bir başka bölümü olabildiğince hızlı tırnak içerisinde taramam gerekiyor. Bunu ancak böyle yaparsam problem çok basit hale geliyor. Şimdi burada yine bir iç paranteze daha girelim Mücahit. Bu tekniklerin hangisi günümüzde kullanılıyor? Hala kullanılanları var. Ancak bugün itibariyle optik sistemler, kuantum mekaniksel sistemler, yarı iletken teknolojileri, hatta C M O S gibi çok ileri teknolojiler bunu artık bu şekilde yapmayabilir. Teknikte çok ilerlediğimiz için. Ancak o günkü şartlar düşünüldüğünde büyük bir sahnenin, bir görselin en küçük parçasından başlayıp sırayla bütün sahnenin taranması ilkesiyle gündeme geliyor televizyon fikri. Bu faksta da zaten böyle. Telgrafta da zaten böyle. Değil mi? Telgrafta işte meşhur S O S mesajının gönderildiğini düşünelim. S O S'i tek blok halinde mi gönderiyorsunuz? Hayır. Önce S harfi, S harfinin kendine ait o işte nokta ve çizgi yapısı, sonra O harfi, sonra S harfi. Yani sıralı bir iletim yöntemi söz konusu. E şimdi tabii böyle olunca iç parantezden en dış paranteze geri gelebiliriz. Demek ki görüntü o zamanlar bir sahnenin çok küçük bir parçasının bir elektriksel darbeyle, bir elektriksel mevcudiyetle bilgiye dönüşmüş hali iken bütün sahnenin karşı tarafa aktarılması o sahnenin küçük parçalarının çok hızlı sırayla taranması işlemiyle oluşuyor. Buna zaten tarama işlemi diyoruz. Bugün hala belki evlerimizde eskilerin bulunduğu televizyon ekranlarında ya da işte tüplü televizyon dediğimiz ya da bilgisayar ekranlarında bile aynı teknoloji kullanılıyor. Oradan görebiliriz. Dolayısıyla şimdi bizim buradaki bu görseli, görsel adı vereceğimiz şeyi uygun bir aktarım platformuyla, haberleşme teknolojisiyle, orasına da sonra geleceğiz. Alıcı tarafa, yani televizyona ulaştırdığımızı varsayalım. Şimdi dolayısıyla televizyonun ne yapması gerekiyor? O sırayla iletilen o küçük sahnedeki ışığın mevcudiyetini ya da yokluğunu belirten kısmı ekran dediğimiz şeyi iz düşürmesi gerekiyor. E şimdi nasıl yapacağız bunu? Fax gibi sürekli A dörde basıp insanlara A dört mü okutacağız? Hayır. O yüzden işte ekran teknolojisi adını verdiğimiz bir şey geliyor. Şimdi burada da çok ilginç bir ayrıntı var. E Mücahit, ne yaparız da oradaki bilginin varlığını ve yokluğunu karşı tarafa ulaştırırız? İşte karşımıza elektron tabancası çıkıyor. Yani bu cathode ray tube dediğimiz, C R T dediğimiz teknoloji geliyor. Siz özel bir malzemeyi, yani üzerinden elektronu kopartabileceğiniz bir malzemeyi bu yalıtılmış ortam içerisine kılavuzlandırılmış bir şekilde birazdan anlatacağımız yöntemlerle kullanabiliyorsanız orada gelen işaret eğer yeterince kuvvetliyse, yani bir optik akış var ise kuvvetlendirildikten sonra malzemenin içerisinden bir grup elektronu kopartıp karşı tarafa gönderebilir. Peki gönderirse ne olur? Karşı tarafta eğer bir de insan gözünün bu sefer tabii elektronu görebilecek halimiz yok. Zaten çok da hızlı oluyor bu iş. Yeterince şiddetli bir şekilde uyarıldığında ışımayı yapıp insan optik akış sisteminde bir görüntünün ulaşabileceği parlaklığa ve şiddete ve süreye ulaşırsa insan gözü orada bir şey olduğunu görmeye başlıyor. Şimdi az önceki taramaya tekrar geri dönelim. Eğer ben yeterince hızlı tararsam ben tek tek ekrandaki noktaları sırayla aydınlatıp ama aydınlanan ekranda aydınlatma bittikten sonra sönmesini engelleyip, yani ışımasına devam etmesini sağlayıp taramayı sağlarsam ben bir süre sonra insan gözünün ve beynin o mükemmel yapısı nedeniyle orada bir görsel oluşturmuş olurum. Halbuki görselin oluştuğu falan yok. Ben elektron akışını ekrana ışıma yapan bir malzemeyle bir araya getirip çarptırıp bir sonraki yere gidip oraya çarptırıp bir sonraki yere gidip taramadan gelen bilgiyle çarptırıp ben o kaldığım yere geri dönüyorum. Peki olan ne? Sürekli elektronlarla uyarılan o fosforesans etki vasıtasıyla ne yapmış oluyorum? Ekranı aydınlatmış oluyorum. Ekran aydınlanmış oluyor. Dikkat ederseniz elektron akışı artık yok. Ama malzemenin yapısı nedeniyle elektrik enerjisiyle uyarıldığı için ışıma yapmaya devam ediyor. Bu ışıma süresi de insanın optik akışına uyaracak şiddette ve yeterlilikte olduğu için insan beyni de oradaki akışı bir görsel varmış gibi değerlendirip aa ne güzel ben işte orada bir görsel gördüm, işte orada ne güzel olayları görüyorum diyor. Bu gördüğün gibi sofistike bakış açısı en temelinde televizyonun icadında ortaya çıkan şey. Ancak burada dinleyenlerimizin biraz karışık olduğunu farkındayım ama dikkat etmesi gereken bir şey var. İlk zamanlarda çıkan bu yapının iki tane anahtar sözcüğü var. Birincisi tarama. Bunu sıralı yapmak zorundasınız. İkincisi bu sıranın alıcı tarafta bozulmamasını sağlamak zorundasınız.
Biz bu sisteme televizyon diyoruz. Bunu yapmadığımız televizyonun ataları, öncülleri var. Yani görüntünün bulanık olduğu, görüntünün dağıldığı, görüntünün gecikmeli geldiği, görüntünün anlamsız bir şekilde üst üste bindiği, taramanın sırasını şaşırırsanız eğer ortaya çıkacak o garabeti de değerlendirmek zorundasınız. Ürün dediğiniz şeyin bunun hepsini mükemmel bir şekilde yapmasından söz ediyoruz. İcat dediğimiz şey zaten bu. Aksi takdirde zaten görüntünün bir noktadan bir başka noktada oluşturulduğu teknolojiler var. İşte fax ya da televizyonun tırnak içerisinde atası, bir standstill image dediğimiz, yani bir hareket etmeyen bir görüntüyü ben burada kabaca oluşturabilirim. O da hareket etmez, hiç problem yok ama televizyon dediğimizin ürün olarak karşımıza çıkması bu anahtar sözcüklerin bir araya kusursuzca gelmesiyle mümkün. E tabi bunu yaparken bugün burada şu anda konuşmadık ama o arada bunu sağlayacak altyapının bir haberleşme sistemi olması gerektiği gerçeğini de unutmayalım.
Hocam bahsetmiş olduğunuz televizyon diye şu an bildiğimiz şeyin aslında içerisinde gerçekleşen olayların çok karmaşık, çok sofistike olduğunu görüyoruz burada. Şimdi hala henüz başta bahsettiğimiz ses kısmına gelemedik. Şimdi bu görüntünün oluşması gerçekten bu kadar problemli, bu kadar karmaşıklık içeriyorken bir de buna ses faktörünü eklemek gerçekten işleri daha da problemli hale getireceğini düşünüyorum ki görüntüde oluşan senkronizasyon probleminin sesle birlikte daha da katlanacağını aslında tahmin edebiliyorum. E, bu noktada sesin entegrasyonu nasıl gerçekleşmiş? Bunları merak ediyorum.
Çok güzel bir soru. Çünkü sesin eklenmesi ve videonun, yani video diyoruz bugün, yani görüntünün aktarılması konusunda karşımıza çok dahice, inanılmaz mühendisliklerin yapıldığı ama matematiksel olarak da haberleşme kuramının belli bir olgunluk seviyesine gelmesini gerektiren üç beş parçayı bir araya getirerek cevaplanabilecek bir soru Mücahit. O yüzden şöyle söyleyelim. Önce şuradan girelim. Televizyon tırnak içerisinde icat olduğunda zaten ses aktarılıyordu. Yani F M vardı. İşte Armstrong'un F M'i meşhur, hayattaydı, yayındaydı. A M zaten belli bir olgunluk seviyesindeydi. Ticari ürün olarak zaten hep de söylüyoruz. Marconi'nin gemileri işte haberleşmeyle birbirine bağladığını biliyoruz. Ya bunlar zaten yapılıyordu. Şimdi ama senin de söylediğin gibi senkronizasyonu alıcı verici arasında tarama nedeniyle oldukça sorunlu olan bir işte saat düşünelim. Çok sofistike bir saat. Biz buna bir de senin de söylediğin gibi sesi eklememiz gerekiyor. Ama sesi eklerken ikinci bir saat eklememiz gerekiyor. Neden? Çünkü o görüntüye ait o akustik iletinin görüntü oluştuğu anda da karşı tarafa ulaşıp aynı biçimde hoparlörlerden verilmesi gerekiyor. Bu görüntünün senkronizasyonu yanına görüntü kanalıyla ses kanalının kendi içindeki o iç senkronizasyonunu da sağlamayı gerektiriyor. Tabii ki bunu söylerken şunu söyleyelim. Zor olan kısmı senkronizasyon problemi zaten görüntüyü aktarma. Eğer buna ait bir çözümünüz varsa sesle alakalı da bir çözümünüz zaten vardır ama burada dikkat etmemiz gereken şey ses işaretinin doğasıyla görüntü işaretinin doğası. Bunu şu yüzden söylüyorum. Video yayınları ilk yapıldığında bu eklentiler yüzünden ve bunun daha da nasıl verimli hale getirilebileceği ortaya çıktığında işte Bell Lab'de de ismini çokça andığımız Nyquist'in öne sürdüğü bir teknik ortaya çıkıyor. Çünkü görüntü işareti oldukça geniş bantlı bir işaret. Yani bugün sözünü ettiğimiz işaretler dört megahertz, beş megahertz'ten bahsediliyor ki bunlar oldukça geniş bantlı işaretler sayılır. Akustik işaret ise buna göre nispeten onda bir, belki de yirmide bir bant genişliğine sahip daha dar bantlı bir işaret. Problem şu, bu yayın içerisinde nereye koyacağız bunu frekansta? Eğer bunu aşağı bir yerlere koyarsanız, yani örnek verelim dar bantlı bir işaret olduğu için temel bandın ortalarına bir yere koyarsanız görüntü işaretiyle çakışmaması lazım. E bunu uzağa koyarsanız Nyquist etkisi yüzünden örnekleme frekansınız, ona da daha sonra ayrıntılı gireriz, ses işaretini alabilecek yeni bir prosesöre, yeni bir işlemciye ihtiyaç duyuyorsunuz. Ya bu çok önemli bir problem. Tabii ki bugün bunları konuşmuyoruz çünkü çok geniş bir teknik ve donanımla bunları yapıyoruz ama o gün bu çok önemli bir problem. Yani senkronizasyonunu sağlayacağım şeyi frekans bölgesinde nereye koyacağım? İşte burada karşımıza Nyquist'in Vestigial Sideband adını verdiğimiz yöntemi ortaya çıkıyor. Gerçekten dahice bir yöntem. E çok teknik ayrıntılarına burada girmeyelim ama şu ayrıntıyı vermemiz lazım. Görsel işaretin en önemli bilgisi parlaklık. Az önce sözünü ettiğim tarihsel nedenler yüzünden. Yani bir şeyin orada optik olarak var olup olmadığını insan gözünün anlayabilmesi için ışık şiddetinin bir eşik seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Bu bilgi dinleyenlerimizin sadece konunun karmaşıklığından kurtarabilmek için böyle söylüyorum. İşte bizim televizyonumuzda parlaklığını aç bilgisiyle aynı şey. Ancak bu bilgi az önce sözünü ettiğimiz sistemde D C işarete karşılık geliyor. Yani bu D C işaret olmazsa olmaz. Aksi takdirde problemler yaşarsınız. Ancak akustik işaretler için D C'nin hiçbir anlamı yok. Yani biz D C bir işaret duyamıyoruz. İnsan kulağı buna uygun değil. D C'den zaten ses çıkmaz da D C'ye yakın frekanslarda da biz bir şey duymuyoruz. Bu gördüğünüz gibi karşımıza şu dilemmayı koyuyor. Optik işaret için çok önemli olan D C seviyesindeki, yani sıfır hertz etrafındaki bilgi, en önemli bilgi akustik işaret için önemli değil. Bu işte o karşımıza vestigial sideband adını verdiğimiz çok ilginç, çok dahice bir yöntemi ortaya çıkıyor. Yani bizim akustik işareti video işaretinin üzerine bindirirken bu bindirdiğimiz işaretlerin doğalarını bilip, doğalarını bilmekten kastımız da frekans bölgesindeki istatistiksel davranışını bilip öyle göndermemiz gerekiyor. Aksi takdirde alıcı sistem için bunun görüntü ya da ses olduğunun bir önemi yok ki ilk gelen işaret elektromanyetik koskoca bir yığın. Yani öyle düşünün yani bunu nasıl ayıracaksınız? Bunu frekansla ayırmanız gerekiyor. Ayırırken kullandığınız filtrelerin az önce sözünü ettiğim o en önemli kısımlarına riayet etmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunlar birbirleri içerisine karışıyor ve siz bir çorbayla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla az önce sözünü ettiğim o senkronizasyonun yanında bir de bu işaretlerin içeriğinin istatistiksel doğasının çok iyi anlaşılıp bunu alıcı verici sistemine dahil edilmesini mümkün kılmak gerekiyor ki işte bu noktada zaten Bell Laboratuvarı'nda Nyquist'in çalışmaları gerçekten çok önemli. Harry Nyquist'in. Tabii bunun üzerine zaten yine Bell Laboratuvarları bir taraftan telefon teknolojisinde, yani bant genişliği, istatistiksel olarak entropi, Shannon, işte Tukey, bu tarz adamlar zaten oralarda bu işlere kafa yordukları için problemin doğasını daha da iyi anlayıp daha verimli ve daha iyiye doğru yönelttiğimiz bir kısım oluyor. Yani sonuç olarak Mücahit, yani sesi bir işaret olarak üzerine bindirip işte alıcı verici çalışsın dediğinizde yalnızca frekans bölgesinde bunları ayırmak dile kolay.
O zamanki devre teknolojisi düşünüldüğünde dijital filtreler yok, analog filtreler var, aging problem adını verdiğimiz. Yani siz bunu bir ürün olarak görüyorsunuz. Yani on sene sonra televizyon çalışmazsa ne olacak gibi durumlar söz konusu. Bugün artık öyle değil yani bir at yenisini ya da parçayı değiştir diyorlar ama o zamanlar öyle değil, takdir edersin ki pahalı cihazlar bunlar. Yani dolayısıyla bunlar bir araya geldiğinde o akustik işaretin görsel işaretin içerisine nasıl bindirildi gerçekten başlı başına e, özellikle konuşulması gereken bir konu. Ama şunu söylemek lazım. Hazırdaki olan ses işareti aktarım teknolojisini doğrudan videoya gördüğün gibi aktaramıyoruz, koyamıyoruz. Yani bu teknolojinin doğası gereği, gönderilen işaretlerin istatistiksel yapısı gereği ve televizyon teknolojisinin o günkü altyapısı gereği çok mümkün olmuyor. Üzerine çok ciddi kafa yorulması gereken problem olarak gündeme geliyor Mücahit.
Hocam gerçekten bugün televizyon teknolojisinin teknik ayrıntısıyla birlikte yine en başta bahsettiğimiz gibi değinmeme ihtimalimiz olmayan işte tarihsel gelişimleri, sosyal etkileri gibi birçok etkilerini de konuşmuş olduk aynı zamanda. Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim benim platforma davet ettiğiniz için Mücahit.
Herkese iyi haftalar.